Doruk, ne yapıyorsun sen burada? Kalemlerle mi oynuyorsun? Sana bir sürprizim var. Ne olduğunu göstereyim mi?
Seçtim.
Bak! Ne aldım sana? Bu pembe kız şeyi ama başka kalmamıştı. Sen bunu çok seversin diye o yüzden bu rengini aldım.
Aa, telefon da var.
Onu çevireceğiz. Buradan böyle teker teker düşecek şekerler. Hadi aç bakalım.
Ne şaştım?
Buralarını yırtalım. Böyle. Bak böyle yırtalım. Böyle yırtalım.
Ay. Bunları mı?
Evet.
Hangi yerde? Oo, telefon da var. Böyle.
Bu telefonu değil. Bunu böyle çevireceğiz.
Böyle mi?
Evet ama sen şimdi aç bunu. Ondan sonra bakalım. Açabildin mi? Yardım edeyim mi?
Açtım.
Aferin sana.
Şimdi seveyim mi?
Çevir bakalım. Ama öyle değil. Böyle bunu dik tutalım. Bak gel böyle. Masaya getirdik biz şimdi oyuncağımızı. Masada daha rahat yapalım diye. Yap bakalım Doruk nasıl oluyormuş görelim. Geldi mi? Gelmedi mi? Koy masaya bir daha. Koy bakalım bir daha çevirelim.
Kutuyan geldi.
Geldi mi? Ay çok güzel.
Kutuyan geldi ama.
Bir tane daha yap bakalım. Hangi rengini yedin?
Hmm.
<laughs> Turuncuyu mu?
Hayır.
Ay çok güzel.
Buradan çok şurada kendini de yani.
Bir daha yap bakalım.
Oo! Bu geldi.
Ay çok güzelmiş. Bunların içinde bunlar bitince jelibon da koyarız, olur mu?
Yani bir tane şimdi geçen ya.
Hmm, çok güzelmiş, beğendim.
Kuşlar mı? Şimdi işi mi?
Geldi mi bir daha?
Evet. Hmm. Kurtarmış ama.
<laughs>
Ay abi geldi.
Aa, mavi rengi çok güzel. Gel bakalım onu da.
Arkamda kırmızı var.
Ben mi yiyeyim?
Evet.
Hmm, çok güzelmiş Doruk.
Kuşlar.
Keşke farklı rengi olsaymış, daha iyi olurmuş. Ama olsun. Başka bir yerden gene farklı rengini bulabiliriz. Hadi görüşürüz de herkese Doruk.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.